Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Minecraft P'de kendi serverım görüyorsunuz. Hepiniz kendi serverını kur, kendi serverını kur demişsiniz. Alın size kendi serverım. Şu anda yapım aşamasında. İlk faction oyunu çıkacak. Ondan sonra Skywars ya da Katil Kim, onu da tam belirleyemediler. Ama şu anda ilk faction yapılıyor arkadaşlar. Bakın bu lobisi. Siz burada başlıyorsunuz. Gene kayıt şifre yazarak girebilirsiniz. Hatta ben size göstereyim. Orada yazıyor ama kayıt ve şifre yazıyorsunuz ve geliyorsunuz. Şimdi size server'ı tanıtacağım. Şurada görüyorsunuz Kubilay Reis nerede o Türk bayrağı? Burada Türk bayrağı yazıyor. Ham maddemiz neymiş ona bakalım. Gerçekten güzel bir server. Lobisi de güzel. Şimdi zaten lobiyi inceleyeceğiz. Şurada bir saat kulesi var. Daha lobiye şeyler eklenecek, yapılacak. Rahat olun. Ama çok güzel ya. Çok güzel bir server olacak. Bakın burada şelalesi var. Böyle burada bıcı bıcı yapabilirsiniz. Ondan başka şurada şey var. Ne bu? Rüzgar gülü değil hani bu. Neyse. Söyleyemedim. Bunun bir tepesine çıkalım. Bakalım tepesinde ne var. Bence çok güzel. Şimdi ilk faction'a başlıyoruz. Ben hatta Kubilay'ı da yazayım.
Badlayacağız ne? Arkadaşlar ben şimdiden öncelikle server IP'sini vermiyorum. Çünkü daha server yapım aşamasında ve hiçbir oyun yok. Daha server yapım aşamasında olduğu için daha server IP'sini sizlere söyleyemem. Kusura bakmayın. Ama size söz, server bittikten sonra size IP'sini söyleyeceğim. Tamam. Fazla sürmez diyorlar. Devam ediyor çalışma. Şimdi bir bakalım şuraya. Buralarda daha bir şey yok çünkü daha yapım aşamasında. Ama bence çok güzel bir server olacak. Benden size söylemesi. Çünkü çok çok büyük kişi, çok büyük bir grup oluşturup yapıyoruz bunu. Ve çok güzel olacağına inanıyorum ben. Şöyle bir havadan çekim. Adam öldü. Gerçekten çok güzel bir server. Hepinizi bu server'a bekliyorum. Bu John John Craft'tan sonra bir de merak edilen bir şey var John John Craft'ta. John John Craft server'ını bir ben kurmadım arkadaşlar. Başka bir arkadaşım kurdu. İki, ben sizi server'a alacaktım ama kuran kişi izin vermiyordu. Kitle bu kadar diyordu. Yoksa ben sizi alacaktım. Ama şimdi bu server'a hepiniz girebilirsiniz. Yani hepinize açık bu server gençler ve bayanlar. Hepiniz girebilirsiniz bu server'a. Ve gerçekten bomba bir server olacak. Gerçekten Minecraft P'nin en güzel serverlarından biri olacak. İddialıyım bu konuda. Gerçekten mükemmel bir server olacak. Bakın. <clears throat> Şimdi daha bütün çalışmalar devam ediyor. Biz bayağı bir kişi çalışıyoruz. Şu Türk bayrağına bakın. Şurada da şey vardı sanırım, yıldız. Yok, yıldız arkadaşımız kaldırdı. Çünkü arkadaşlar dedi bizim çok kötü olmuş diye. Neyse. Bu ne oldu lan?
Neyse, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Server oldu mu ben bunun IP'sini yeni bir videoda paylaşacağım. İlk serverımızda ilk video diye. Ve şunu da söyleyeyim. Bu John John Craft'ta bazılarınız diyordu ki Minecraft evinden izin aldınız mı diyordu. Ben bilmiyorum izin alıp almadıklarını. Çünkü server'ı ben kurmadım. Benim arkadaşım kurdu. Ve arkadaşımın Minecraft evinden izin aldığını ben bilmiyorum. Çünkü server'ı ben kurmadım yani. Arkadaşım kurdu. Hepiniz bana ana avrat geliyordunuz. Neden beni server almıyorsun diyorsunuz. Benimle alakalı değil bu. Server kuran kişiyle alakalı. O yüzden kusura bakmayın. Ama bu server hepinize açık arkadaşlar. Söz, yemin ediyorum. Şu anda bir 50-75 kişilik onun arasındayım. Bizim arkadaşlar 50 diyor. Bazıları 75 diyor. Ama hepiniz girebilirsiniz. Herhalde server'ı full 50 kişi dolduracak değil ya. Neyse, bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.